Böyle bir durumla karşılaşıyorsanız AdSense otuz gün sizin hesabınızı askıya alıyor ve bu süreçte haksız olarak kazanç sağladığınız miktarı kesiyor, yayıncılara veriyor, reklam verenlere veriyor. Değerli arkadaşlar merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kurummedya kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü YouTube videomuzda e, geçersiz trafik nedeniyle e, AdSense hesabımızın ve YouTube para kazanmamızın e, iptal edilmesi, devre dışı bırakılması hususunu e, ne yapacağız? İşleyeceğiz sizlerle. Bu vesileyle e, önemli hususlara değineceğim. E, şimdiden e, iyi seyirler diliyorum. E, abone olmadıysanız kanalımıza abone olmanızı da istiyorum. Değerli arkadaşlar, e, para kazanması açık olan e, kanallar eğer e, videolarına kendileri tıklarlarsa e, veya e, bot e, tıklamalar yaptırırlarsa e, bu robot tarafından anlaşılıyor ve size öncelikle bir uyarı veriliyor ve bu uyarı sonucu e, sizin e, YouTube iş ortaklığınız otuz gün e, önce e, devre dışı bırakılıyor. E, otuz gün sonrası e, bu iş ortaklığınız açılıyor. Bir kere daha aynı şeyi yaparsanız o zaman e, tamamen e, engelleniyor. Bu birinci videomuzda ilk kez böyle bir e, kapanması olan kanal nasıl bir e, faaliyet içinde e, ve nasıl bir e, davranışa, nasıl bir e, muhatap alınışa e, sebebiyet veriyor. Bunun üzerinde duracağız. Şimdi öncelikle böyle bir şey yapılmışsa, eğer kanalınızda geçersiz bir e, kullanım yapmışsanız, e, haksız bir kazanca vesile olmuşsanız, e, direkt öncelikle size YouTube'dan bir mesaj geliyor ve şöyle deniyor mesajda, işte sayın nokta nokta yakın zamanda AdSense hesabınızın durumu hakkında AdSense adclicks no reply google nokta com adresinden bir e-posta almış olabilirsiniz. Geçerli bir AdSense hesabı olmadan YouTube iş ortağı programına katılamazsınız. Geçersiz tıklama etkinliği veya politikaya bağlı diğer nedenler sebebiyle geçici olarak askıya alınmış olabilecek AdSense hesapları hakkında daha fazla bilgi için lütfen aşağıdaki makaleyi inceleyin diyerek size tıklamanız bir link veriyor ve bu linki tıklayarak ne yapıyorsunuz? E, makaleyi inceliyorsunuz ve bilgileniyorsunuz. Daha sonra birden fazla AdSense hesabı oluşturmanın AdSense'in şartlar ve koşullarına aykırı olduğunu lütfen unutmayın diyerek saygılarımızla YouTube ekibi diye e, mail tamamlanıyor. Daha sonra arkadaşlar aynı zaman dilimi sürecinde AdSense'ten de size bir mail gönderiyorlar ve mailin içeriği şöyle oluyor. Sayın kullanıcımız işte nokta nokta kimse o kişi, kısa süre önce AdSense hesabınızda geçersiz etkinlik tespit ettik. Bu nedenle hesabınızı otuz gün süreyle geçici olarak askıya aldık. Bu süre boyunca sitelerinizde reklam yayınlanmayacaktır. Peki hesabım neden askıya alındı diye bir e, başlık koyarak açıklamaya devam etmiş. Kendi AdSense reklamlarınızı tıkladığınızı tespit ettik. Bu AdSense program politikaları uyarınca yasaktır. Tespit ettiğimiz geçersiz etkinlik hakkında daha fazla bilgi edinmek isteyebileceğinizi anlıyoruz. Ancak bu bilgiler tescilli saptama sistemimizi atlatmak için kullanılabileceğinden yayıncılarımıza yararlanmış olabilecek web sayfaları veya kullanıcılar dahil belirli hesap etkinlikleri hakkında bilgi veremiyoruz. Ve koyu renklerle şunu belirtmiş. Bu tek seferlik ve itiraz edilemeyen bir askıya alma işlemidir. otuz gün sonra hesabınızda reklam yayınını otomatik olarak yeniden etkinleştireceğiz. Demek ki ilk kez böyle bir şeyle karşılaşıyorsanız arkadaşlar, e, hesabı açık olan arkadaşlar, e, bu süreçte itiraz edemiyorsunuz ve otuz gün sizin yayınlarınızı e, reklam bakımından engelliyor ve askıya alıyor. Devamında şöyle diyor, geçersiz etkinliği belirleyip durdurmak için daha fazla, evet, belirlemek ve durdurmak için daha fazla zamana ihtiyacınız varsa reklamlarınızın görüntülenmesini engellemek üzere lütfen sitelerinizden AdSense reklam kodunu kaldırın diyor. AdSense hesabınızın askıya alındığı ara dönemde hesabınızda başka sorunlar bulunursa askıya alma dönemi sona ermeden hesabınızın kalıcı olarak devre dışı bırakılabileceğini unutmayın. Yayıncı hesaplarının devre dışı bırakılmasına ilişkin olası nedenleri öğrenmek için hesap kapatmayla ilgili en yaygın nedenler listemizi inceleyebilirsiniz diyerek e, mavi bir e, yazı dilimiyle, yani hesap kapatmayla ilgili en yaygın nedenler listesini tıklamanızı istiyor. Devamda gelecekte hesabınızda geçersiz etkinlik tespit edilirse hesabınız ek cezalara tabi tutulur ve kalıcı olarak devre dışı bırakılabilir diyor. Yani devam ederseniz ek cezalar da alabilirsiniz ve kalıcı olarak da e, ne yapılabilir? Kapatılabilir. Peki devam ediyoruz. Bir soru sorarak cevaplamış bizim yerimize. Askıya alma işlemi ödemelerimi nasıl etkiler? Şöyle cevaplıyor. Hesabınız yeterince geçerli trafik oluşturduğunda tekrar ödeme almaya uygun olursunuz.
Askıya alma işleminin sonucunda hesabınızdaki ödenmemiş gelire kesinti uygular ve Google, Google'ın payıyla birlikte durumdan etkilenen reklam verenlere geri ödeme yaparız. Buna ek olarak sitelerinizde reklam yayını devam etmeye başladığında gelecek ödemeleri otuz gün süreyle beklemeye alırız. Bu süre boyunca gelir elde etmeye devam edersiniz. Hesabınızın iyi durumda kalması koşuluyla gelecek ödeme döneminde söz konusu gelir için ödeme yapılır. Demek ki arkadaşlar otuz gün süreyle beklemeye alınıyor. Eğer bir sıkıntı olmazsa daha sonraki dönemde ödemeniz yapılıyor. Yani iki yüz T L barajını aşarsanız. Bir soru sorarak tekrar cevaplamış. Bunun tekrar olmasını nasıl engelleyebilirim? Evet, böyle bir durum var. Nasıl engelleyebilirim diye sormuş. Sorunun kaynağını belirlemenize yardımcı olması için aşağıdaki kaynakları incelemenizi öneririz diyerek dört maddede link vererek bunları incelememiz isteniyor. Ve sonuç olarak reklam trafiğinizin yönerge ve politikalarımıza uygun olmasını sağlamak için önceden önlem almanızı öneririz. Anlayışınız ve işbirliğiniz için şimdiden teşekkür ederiz. Askıya alma dönemi sona erdikten sonra AdSense ağına iyi durumda dönmenizi umuyoruz. Saygılarımızla Google AdSense ekibi şeklinde mailimiz e, bitiyor e, kıymetli takipçilerim. Kıymetli takipçilerim, buradaki linklere dikkat edin. Bu linkler sizler için de faydalı olacaktır. Bu linkleri e, Google üzerinden e, bulabilirsiniz. Açıklamalar kısmına da bir kısmını bırakacağım. Oradan da tıklayarak inceleyebilirsiniz. Demek ki arkadaşlar, eğer geçersiz tıklama yaparsak öncelikle otuz gün bizi askıya alıyor hesabımızı ve bu otuz gün süresince itiraz edemiyoruz. Cezamızı kesiyoruz. İki, e, bu süreçte, yani bu geçersiz tıklamanın tespit edildiği dönemde, artık bu ne kadarsa bir ay, iki ay, üç ay, bu dönemdeki reklam gelirlerimizi ne yapıyor? Kesiyor. Reklam verenin hakkını reklam verene ödüyor. Google kendi hakkını da alıp kesiyor. Ondan sonra kalan bir payınız varsa bunu da o iki yüz T L limitini doldurursanız otuz gün, otuz gün bekleme süresinden sonra sizin hesabınıza aktarıyor ve bir ay geçtikten sonra hesabınız tekrar para kazanmaya açılıyor. Peki arkadaşlar, para kazanmaya hesabımız açıldıktan sonra bize bir mail geliyor mu? Evet arkadaşlar, şöyle bir mail gönderiyor bize. Sayın kullanıcımız diyor, işte nokta nokta, AdSense hesabınızın hemen geçerli olmak üzere yeniden etkinleştirildiğini ve artık AdSense reklamlarını göstermeye uygun olduğunu bildirmek istiyoruz.
Trafik kalitesi sorunlarını çözmek için daha fazla zamana ihtiyacınız varsa lütfen AdSense reklam kodunuzu sitelerinizden kaldırarak reklamların görüntülenmesini engelleyin. Hesabınız yeterli miktarda geçerli trafik oluşturduktan sonra ödeme almaya başlayabilirsiniz. Devamla şöyle diyor. Geçersiz etkinliğin devam etmesi durumunda reklamcılık ekosistemimizi korumak adına hesabınızı kalıcı olarak devre dışı bırakmak gibi daha ileri düzey işlemleri yapmamız gerekebileceğini lütfen unutmayınız. Kurallar çerçevesinde hareket etmenizi sağlayacak diğer en iyi uygulamalar için lütfen AdSense program politikalarını ve reklam trafiği kalitesi kaynak merkezini ziyaret edin diyerek iki tane link vermiş ve devamla sitelerinizde gösterilen reklamları test etmek isterseniz lütfen Google yayıncı araç çubuğunu kullanın. Yani buna publishing deniyor arkadaşlar ve Google Chrome mağazadan bunu indirebiliyorsunuz. Yani kendi reklamlarınızın ne kadar tıklandığını, kendi kazancınızın ne kadar olduğunu öğrenmek istiyorsanız e, Google Chrome sayfanıza Google yayıncı araç çubuğunu indiriyorsunuz. Nereden indiriyorsunuz? Google Chrome'dan indiriyorsunuz ve ekliyorsunuz. Böylelikle kendi reklamınıza tıklamadan e, siteniz veya sitenizdeki e, reklam verenlerin reklamları ne kadar yayınlanmış bunu görüp tespit edebiliyorsunuz. Ve son cümle şöyle: reklam trafiğinizin yönerge ve politikalarımıza uymasını sağlama konusunda proaktif olmanızı öneririz. Yani sizin de gayret göstermenizi istiyoruz ve bizi anlayışla karşılamanızı istiyoruz diyor. AdSense programına gösterdiğiniz ilgi için de teşekkür ederiz diyor. Saygılarımızla Google AdSense ekibi. Ve böylelikle otuz gün askıya alındıktan sonra bu süreç içinde otuz günden sonra askıdan iniyorsunuz. Tekrar reklam gösterilmeye başlanıyor ve bunun başladığı gün size bir mail geliyor ve bu mailde de artık sitenizin reklamlarının açıldığını söylüyor. Arkadaşlar burada çok önemli bir şey söyleyeceğim size. Böyle bir durum olduğundan, olduğunda tekrar kanalınızdaki videolarda reklamları yerleştirmeniz gerekiyor. Eğer reklamları yerleştirmezseniz, ya ben önceden zaten yerleşikti derseniz reklam çıkmaz. Bu uyarıyı da size söyleyeyim. Tekrar teker teker kaç tane videonuz varsa onlara tek tek girip reklamlarınızı yeniden kodlamanız, yerleştirmeniz gerekir. Bunu da önemli bir uyarı olarak sizlerle paylaşayım. O zaman özetlersek arkadaşlar, ilk kez böyle bir durumla karşılaşıyorsanız AdSense otuz gün sizin hesabınızı askıya alıyor ve bu süreçte haksız olarak kazanç sağladığınız miktarı kesiyor, yayıncılara veriyor, reklam verenlere veriyor ve kendi hakkını da Google olarak e, alıyor. Daha sonra otuz gün sonunda size bir maille reklamlarınızın açıldığını ifade ediyor ve bir daha böyle bir şey yapmamanız gerektiği üzerinde durarak e, anlayış gösterdiğinizden dolayı Teşekkür ediyor ve böylelikle e, artık reklamlarınız açılmış oluyor ve siz de tekrar videolarınıza reklamlarınızı yeniden e, yükleyerek, yeniden işleyerek e, artık o günden sonra tekrar reklamlarınızı e, reklamlarınızdan para kazanmaya başlıyorsunuz e, değerli e, takipçilerim ve yayıncılarım. Ha, eğer devam ederseniz o zaman Google sizin hesabınızı süresiz olarak reklam kazanmaya kapatabiliyor. Bununla ilgili de ikinci videomuzda ayrıntılı bilgi vereceğiz ve e, bu konuda başına gelen e, değerli e, arkadaşlardan da e, yardım aldım ben sizler için. Bunun hakkında da sizlere bir video e, hazırladım. Onu da bu videonun devamı niteliğinde izleyerek e, inceleyebilirsiniz. Evet, bir videomuzun sonuna geldik. Hepinize sevgiler sunuyorum. Yeni videolarımızda görüşmek dileğiyle e, başarılar diliyorum tüm yayıncılara. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Tekrar kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle.